Namaz kılmamanın ve zinanın affı olur mu? Bunun bir cezası var mı? Bunu daha önceden cevapladık biz. Şimdi namaz kılmamanın direkt olarak bir cezası yok. Ancak mezhep imamları siyasal anlamda İslam'ın mesalihi mürsele ve seddi zerai çerçevesinden olaylara baktıklarında diyeceksiniz ki mesalihi mürsele ne demek, seddi zerai ne demek? İslam hukukunda işte kitap, sünnet, icma, kıyas sayılır böyle. Örf, adet yedinci sıradadır yanılmıyorsam. Sonra sekiz dokuzda da mesalih-i mürsele, seddi zerai diye iki başlık gelir. Toplumun menfaatini temin etmek, mesalih-i mürsele, menfaatine olacak işlerin yapılmasını sağlamak, seddi zerai de toplumun aleyhine olacak şeyleri engellemektir. Bu yöneticiler tarafından daha çok uygulanabilecek iki hükmü durumdur. Bu durumlara atfen İslam uleması demiş ki işte mezheplerin görüşleri var. Şafilere göre, Hanefilere göre, Malikilere göre namaz kılmamanın cezası nedir diye ilmihal kitaplarında bunu yazar. Kur'an çerçevesinden bakarsanız bir cezası yoktur. Sadece şu var. Şimdi ahiretle alakalı namaz kılmayanların cezalandırıldıklarına dair cehennemdeki bir konuşma sahnesi nakledilir. Orada cehennemlikler itiraflarda bulunurlar. Bunlardan bir tanesi de şudur. Biz namaz kılanlardan değildik, iyilik yapanlardan değildik diye böyle birkaç tane madde sıralar. Namaz kılmamanın cezasını insan kendisi çeker zaten. Allah'tan uzak kalmak suretiyle çeker. Günde beş defa huzura kabul olunmamak suretiyle çeker namaz kılmayan bir insan. Şimdi bazen rahatsızlanıyorsunuz. İşte beliniz ağrıyor, diziniz ağrıyor, rükûya varamıyorsunuz, secdeye varamıyorsunuz. İnsanın vicdanı kanıyor ya. Ya ben Rabbime rükû edemedim, secde edemedim diye insanın vicdanı kanıyor. Seni yaratan, her şeyi sana veren, bu hayatı veren varlığın karşısına çıkma saadetini bile elde edememişsin sen. Bundan daha büyük ceza mı istiyorsun? Yok, ahirette şöyle olacak, böyle olacak. Sen zaten dünyada kendi kendini en büyük cezaya müstehak hale getirmiş. Allah'tan kopmuşsun sen. Yaratandan kopmuşsun. Senin en büyük cezan bu. E tabi bunun sonucu da var. Ahirette Allah biz namaz kılanlardan değildik diye cehennemdeki insanlara itiraf ettirir. Efendim salat edenlerden değildik, iyilik yapanlardan değildik diye istediğin kadar anlamını genişletmeye çalış. Ümmet on beş asırdır böyle anlamış. Siz hangi gezegenden geldiyseniz gidin o gezegende bu anlayışlarınızı devam ettirin. Dünyada böyle.